Ve herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda benim için bir kötü haber. Çünkü ben bu oyunun videosuna tam başlamıştım. Oyun kapandı. Kapandığı tarihi de var zaten. 5 gün olmuş üstünden. Depo videolar üzerinden devam edecektim bugüne kadar. Ama bugünlük böyle bir şey turlanacağım. Bu videoyu atacağım. Ah be, kadroma yazık oldu ya. No yer falan filan. Mbappe. Ne biçim bir sansa. Oyun döndükten sonra evet. Yine aynı hatayı ve kapanmış oyun cidden. Kendine iyi bak PES Group Manager. Seni özleyeceğim. Ben buna başladığım zaman bayağı olmuştu gençler. Diyecek bir şey yok. Her güzel şeyin sonu varmış. Kendinize iyi bakın. Demek ki o son 10 oyuncuyu ondan vermişler. 10 oyunculuk paketi herkese. Veda amaçlı. Neyse, kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar bir de depo videolar üzerinden paylaşılıyor hepsi. Yani kimse şey sanmasın, yani kendim paylaşıyorum. Hastayım diye hani ayın 27'sinde sınavlar başlıyor diye depo videolar üzerinden ayarladım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. 3 dakika olunca videoyu kapayacağım hemen. Bay bay. Seni unutmayacağız. PES Group Manager. Kalbimizdesin. Kendine iyi bakın.